Merhabalar, Saklı Kumanda'ya hoş geldiniz. Ben Billur. Bugün sizlerle Scarlet Witch'ten, onun gerçekte kim olduğundan, gücünün sınırlarından ve elbette Marvel çizgi romanlarında sebep olduğu büyük olaylardan bahsedeceğiz. Bunu yapmak için Scarlet Witch'in maceralarının en başına döneceğiz. Onu ilk olarak hangi çizgi romanda gördük, hangi çizgi romanlar hayatında dönüm noktası oldu ve hangi olaylara sebep oldu, bunları çok kısa bir şekilde özetlemeye çalışacağım. Bakalım Scarlet Witch bizim Marvel Sinematik Evreni'nde tanıdığımız gibi miymiş yoksa daha mı farklıymış? Scarlet Witch'in Marvel çizgi romanlarında görüşümüz bin dokuz yüz altmış dört senesinde X-Men çizgi romanlarının dördüncü sayısında yaşandı. Onu ve kardeşi Quicksilver'ı Brotherhood of Evil Mutants, yani Kötü Mutantlar Kardeşliği'nde gördük. Tıpkı Marvel Sinematik Evreni'nde olduğu gibi onun çizgi roman macerası da aslında kötü bir karakter olarak başladı. Daha en baştan Scarlet Witch'in ne kadar güçlü olduğunu ve onun gerçekliği değiştirebilecek kapasiteye sahip olduğunu görmüştük. Onun çizgi romanlardaki hikaye akışı tam bir sene sonra değişti. Avengers çizgi romanlarının on altıncı sayısında Scarlet Witch Avengers ekibine katıldı. Artık kötü bir karakter olmayı kenara bırakmış ve kötülere karşı mücadele vermeye başlamıştı. Onun Brotherhood of Evil Mutants'ı bırakıp kahramanların tarafına geçmesi Vision'la tanışmasına vesile oldu. Bu iki karakter birbirlerine aşık oldular ve bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde evlendiler. Fakat Scarlet Witch'in hayatında yaşanacak büyük olaylar daha yeni başlıyordu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinde Scarlet Witch hayatına dair çok büyük bir sarsıntı yaşadı. Kendisinin ve Quicksilver'ın babasının Magneto olduğu ortaya çıktı. Bu durumda onun hem kendisine bakış açısını değiştirdi hem de gelecekte yapacağı bazı hareketlerin önünü açmış oldu. Bu da yetmezmiş gibi çok kısa bir süre sonra Vision'la çocuk sahibi olmalarının mümkün olmadığını öğrendi. Bu haber onu çok üzse de yetenekleri doğrultusunda sorununa bir çözüm geliştirebileceğini fark etti. Yaptığı bir büyüyle kendisini hamile bıraktı. Bu hamileliğin sonucunda da Tommy ve Billy dünyaya geldi. Ancak çizgi romanlarda Scarlet Witch'in bu mutluluğu çok da uzun sürmedi. Avengers'ın maceraları Scarlet Witch'in hayatını doğrudan etkiledi. The West Coast Avengers serisinde Vision bir görev sırasında hafızasını kaybetti ve tüm anıları silindi. Bu durum Vision'la Scarlet Witch'in arasının bozulmasına ve sonunda boşanmalarına sebep oldu. Ardından Scarlet Witch ikizlerinin ruhlarının Mephisto'dan gelen iki parçayla oluştuğunu öğrendi. Mephisto ruhundan kopan bu parçaları geri alınca Billy ve Tommy yok oldu. Tahmin edebileceğiniz gibi yaşanan bu olumsuz gelişmeler Scarlet Witch'in psikolojisini alt üst etti ve büyük bir çöküntü yaşamasına sebep oldu. Avengers Disassembled çizgi romanlarında Wanda artık Avengers ekibine saldıracak kadar kötü duruma gelmişti. Bu saldırı sırasında Hawkeye, Ant-Man ve daha da önemlisi bir zamanlar evli olduğu Vision'ı öldürdü. Olaylar çığırından çıkmaya başladığında duruma Doctor Strange müdahale etti. Doctor Strange gelip onu transa sokarak Scarlet Witch'in daha fazla kahramanı öldürmesine engel oldu. Tüm bu yaşananların ardından Avengers ve X-Men ekibi bir araya geldi ve durumu tartışmaya başladı. İki taraf da Scarlet Witch'in yaşamasının dünya için çok tehlikeli olduğuna karar verdi ve bu konuda bir adım atmaya hazırlanıyorlardı. Fakat durumu fark eden Scarlet Witch kendini korumak adına yeni bir gerçeklik yarattı. Bu gerçeklik belki de hepimizin ismini duyduğu House of M çizgi romanları oldu. Bu çizgi romanlarda mutantlar üstünlüğü ele geçiriyordu.
Yönetimde ise Scarlet Witch ve Quicksilver'ın babası olan Magneto yer alıyordu. Tahmin edebileceğiniz gibi bu bambaşka gerçeklik pek de iyi şeylerle sonuçlanmadı. Durumun iyice çığırından çıktığını fark eden Scarlet Witch olaylara müdahale etmek zorunda kaldı. Onun ağzından çıkan üç kelime mutantların yüzde doksanının güçlerini kaybetmesine sebep oldu. O sözlerin Türkçesi artık mutantlar yok olmuştu. Tüm bu yaşananların ardından Scarlet Witch Wundagore dağlarına kaçtı ve ortadan kayboldu. Burada herkesten ve her şeyden uzak bir yaşam sürmeyi tercih etti. Kahramanlık dünyasına geri dönüşü yedi sene sonra yaşandı. Böylece Scarlet Witch'in kefaret dönemi de başlamış oldu. Önce Avengers The Children's Crusade serisinin dokuzuncu sayısında karşımıza çıktı. Marvel dünyasının en sağlam kötülerinden birisi olan Doktor Doom'un yenilmesinde çok önemli bir rol oynadı. Bu yaşananların ardından Avengers ekibine geri katıldı. Daha sonra gelen Avengers ve X-Men mücadelesinde de Phoenix karakterinin yenilmesinde çok önemli bir rolü vardı. Fakat Wanda'nın maceraları burada son bulmadı. Uncanny Avengers serisinde kendisine dair bildiklerinin belki de doğru olmadığını fark etti. Bu seride dünyaya bir mutant olarak gelmediğini ve babasının Magneto olmadığını öğrendi. Marvel Sinematik Evreni de bu çizgi romanları baz almayı tercih etti. Biliyorsunuz eskiden Marvel stüdyoları X-Men karakterlerinin ve mutant kelimesinin hakkına sahip değildi. X-Men karakterlerini ve mutantların sinema haklarını daha önce Fox stüdyolarına satmışlardı. Daha sonra Fox stüdyolarının Disney tarafından geri alınmasıyla bu problem çözüldü. Fakat o dönemde mutant kelimesinin kullanım hakkına sahip olmayan Marvel stüdyoları Scarlet Witch için yeni bir çözüm geliştirdi. Onun güçleri sonsuzluk taşlarından gelecek şekilde ayarlandı. Uncanny Avengers'ın Marvel Sinematik Evreni'nde ciddi bir etkisi olduğunu görüyoruz. Karakter bir mutant değil, babası Magneto değil ve güçleri sonsuzluk taşlarından geliyor. Az önce bahsettiğim olaylar da WandaVision dizisine farklı bir şekilde temel oluşturuyor ve ileride çok büyük bir ihtimalle Doctor Strange iki filminde de karşımıza çıkmaya devam edecek. Açıkçası tüm bunlara ve yapılanlara baktığımız zaman Scarlet Witch'in Marvel Sinematik Evreni'nin en güçlü karakteri olabileceğini düşünüyorum. Ancak bu konuda ben de tam olarak emin değilim. Yine de sizin görüşlerinizi çok merak ediyorum. Sizce Scarlet Witch Marvel Sinematik Evreni'nin en güçlü karakteri olabilir mi? Eğer o Marvel'ın en güçlü karakteri değilse sizce kim? Ve Scarlet Witch karakterini seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Yorumlarda sizi bekliyor olacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.